Erzincan'dan herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün sizleri o kadar güzel bir yere götürüyorum ki. Öncelikle bugün yıllardır şahit olduğum Erzincan'ın şu neşeli cıvıl cıvıl havasını göstermek istiyorum sizlere. Şu anda meydandayız. Erzincan merkezdeyiz. Tam Sürahi diye sürekli adlandırdığım yer. Erzincan Dört Yol merkezinde bulunuyoruz. Burası bir meydan ve sizler Erzincan'ı ziyaret ettiğinizde Erzincan'ın olmazsa olmaz destinasyonlarından Ergan Dağı'na bu videoyu izleyerek gidebilirsiniz. O zaman başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet, meydan dediğimiz noktadan yaklaşık beş dakikalık bir yürüyüşümüz, belki o kadar bile olmadı.
And on we'll go.
Şu anda Ergan Dağı'na gideceğimiz noktaya geldik. Buradan oraya gitmeden önce bir şey daha belirtmek istiyorum. Aynı zamanda bu alanda Çağlayan'a da gidebilirsiniz. Daha önce kanalımda onu da anlatmıştım. Girlevik Şelalesi'ne gitmiştik beraber. Ee, hem Girlevik Şelalesi hem Ergan Dağı Merkezi önemli iki destinasyondan biri. İkisi bir arada. Buradan erişebilirsiniz. Şu anda gideceğimiz noktada Yaylabaşı arabalarına bineceğiz. Ortalama on üç kilometre ediyormuş aşağı yukarı, yani bir on beş yirmi dakika, yirmi dakika bile tutmaz. Şimdi arkadaşlar Yaylabaşı arabasına bindiğiniz zaman Ergan Dağı'na gideceğinizi belirtmeniz gerekiyor. Eğer belirtmezseniz bir noktadan sonrasına çıkmıyor araç. Ama belirtirseniz sizi e, gideceğiniz yere kadar, yani en azından ilk ulaşımı sağlayacağınız yere kadar götürüyor. İşte geldik. Şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Umarım kayak merkezimizi beğenirsiniz. E, kayak severler için çok güzel bir uğrak noktası olacak. Birazdan bu Yaylabaşı dediğimiz noktadan sonra kayak merkezinin tam bu noktasına ortalama şehir merkezinden yirmi dakika içerisinde geldik. Şimdi gondolla yukarı doğru çıkacağız. Şimdi arkadaşlar fiyatları söylemek istemiyorum çünkü her yıl değişebilir. Bu videoyu belki nasip olursa iki bin yirmi üçte de izleyebilirsiniz. Her anda izleyebilirsiniz. Bunun yerine size önerebileceğim bir tavsiye var. Ergan Dağı'nın resmi sitesinden iletişim kurarsanız fiyatlara güncel olarak oradan bakabilirsiniz. Ee, oradan hava durumunu da öğrenebilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz onlarla.
Şimdi gondola bindik öncelikle arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince bu videoda sizlere görüntü vermeye çalışacağım. Çünkü keyifli dakikaları izleyin görün istiyorum. Ergan Dağı'ndan bahsedecek olursak Ergan Dağı yaklaşık iki bin dokuz yüz metre yüksekliğe sahip. Munzur Dağı Sıradağ eteklerinde konumlanmış bir dağ. Ee, yaklaşık iki bin on üç senesinden itibaren aktif olarak kayak merkezi olarak hizmet vermekte. Erzincan'a geldiğiniz zaman en önemli destinasyonların başında yer alıyor. Burayı yaz kış her zaman ziyaret edebilirsiniz. Çeşitli organizasyonlarınızı düzenlemek istiyorsanız veya özel günlerinizde uğramak istiyorsanız, kahvaltılar için herhangi organizasyonlarınızda. Yalnız çok güzelmiş ya, ben şimdi bir etkilendim burada. Gondola inişimizi gerçekleştirdik. Aşağıdan yukarı geldik. Ee, bunun yanı sıra karayolu da var. Yani indiğimiz noktadan itibaren karayoluyla da ulaşım sağlayabilirsiniz sizler. Ama bence bu manzarayı görmeye değer, kesinlikle gondol diyorum ben.
Böyle gelin.
Şimdi geldik, Ergan Dağı'ndayız. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Sizlere bu güzel keyifli anları yaşatacağız birazdan. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar hatırlarsanız sizlere burada organizasyonunuzu gerçekleştirebileceğinizi söylemiştim. Ee, normal şartlar altında hem gece hem gündüz, aynı zamanda yılın on iki ayı ziyarete açık bir şekilde Ergan Dağı Kayak Merkezi. Burası da bir kafe, restoran. Yani özel günlerinizde bir davet düzenlemek istiyorsanız veya kahvaltı gerçekleştirmek istiyorsanız hemen birazdan bir yer daha göstereceğim size. Orası da gerçekten çok güzel. Ee, onun yanı başında bir kahvaltı hayal edin. Ben gösteremeyeceğim ama siz hayal edeceksiniz. Aile boyu geldiğiniz zaman çocuklarınızla burada keyifli vakitler geçirebilir.
Ve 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 göstermek istediğim bir yer var. Hemen bu kafe restoranının arka kısmında bir manzara var. Görmeniz lazım. Özellikle gece mutlaka gelinmesi, görülmesi gereken bir seyir noktası burası. Birazdan ilerleyeceğiz. Şu anda hatta oraya doğru gidiyoruz. Ben size parmaklarımla en azından şehir merkezinin hangi noktada olduğunu göstermeye çalışacağım. Ee, görülmeye değer. Gerçekten görülmeye değer. Evet, şu anda o seyir noktasının oradayız. Ee, şöyle bir görecek olursak arkadaşlar, hemen şu noktada e, gondollar var. Şuradan biz yukarı doğru çıkmıştık. Kayak merkezi, yani şu anda tam kayak merkezindeyiz ama ortak kayak pisti diğer noktada. Şuraya bakar mısın? Çok iyi değil mi ya? Çok eğlenceli, çok keyifli, çok güzel görünüyor. Evet, biraz türbülans yaşamış olsam da vallahi ben şu an çok eğleniyorum. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Şu anda kızak noktasındayız. Ee, buradan çok keyifli bir iniş gerçekleştirebilirsiniz. Çok kötüydü, çok. <laughs> Az önce başarılı bir iniş gerçekleştiremedim. Biraz sanırım acemi olduğum için duvara tosladım. Belki görmüşsünüzdür bilmiyorum ama yine de çok keyifli ve eğlenceliydi. Şimdi evet, size göstermek istediğim bir diğer noktaya geldik. Burası arkadaşlar yapay bir göl ama inanılmaz bir manzaraya sahip. Şu anda dolu değil, onu da belirtmek istiyorum. Dolu olunca daha güzel olduğundan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar burada sandal ve e, su kayağıydı sanırım. Tam ismini hatırlamıyorum ama birkaç aletle, teçhizatla bu gölde aynı zamanda safari yapabilirsiniz. Maalesef şu an onu görüntüleyebilme imkanımız yok ama e, inşallah bunun yaz versiyonunu da çekersek oradan görebilirsiniz. Şurası arkadaşlar kayak pisti. Birazdan oraya da gideceğiz. Devam edelim o zaman.
Az önce indik. Gerçekten muhteşemdi arkadaşlar. iki bin dokuz yüz yetmiş metredeyiz şu an. Ee, bayağı uzun sürdü yolculuğumuz. Jetlag oldum diyebilirim açıkçası. Pist e, iki etaptan oluşmakta. Az önce ilk noktamız birinci etaptı ve bayağı da sürdü birinci etap. Şu anda ikinci etaptayız. Yaklaşık on beş kilometre piste sahip bu alan. Arkadaşlar şu anda hala birinci etaptaymışız. Gerçekten bana çok uzun geldi. Ee, boşuna demiyorlar, Avrupa'nın ikinci en uzun, Türkiye'nin de en uzun kayak pisti. Tam bir kayak tutkunları için mükemmel bir alan. Şu an yanımda bir kayak sever var. Aslında kendisine kırmadığı için ben teşekkür ederim öncelikle. Ee, fikirlerinizi merak ediyorum. Sizler de belirtebilirsiniz çekinen arkadaş. Ee, şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz pek fazla söylemiştim, spor, kayak, tutkun falan değilim ama e, tutkunları için Ergan Kayak Dağı Merkezi nasıl bir yer bir soralım.
Ergan Dağı Kayak Merkezi zaten Türkiye'nin en büyük pisti, en uzun pisti hatta. Tesis olarak da gerçekten güzel bir tesis. Yani ücretleri olarak, e, kullanım açısından her şey gerçekten en iyilerinde. Yani tercih edilebilecek bir yer Türkiye'de. Tavsiye de ederiz bu konuda.
Evet, biz normalde bilmeyenler için belki Erzincan'da bir kayak merkezinin olduğunu bile e, bilmeyen kişiler var. Açıkçası bu videonun amacı biraz da ziyaretçilerimizin e, uğrayabileceği yeri onlara sunabilmek. Arkadaşlar benden dinlediniz, beyefendiden de dinlediniz. Kendisine teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar merhaba. Şu an yanımda Serdar Bey var. Snow Rangers kayak grubundan. Ee, kendileri burayı ziyarete gelmiş. Biraz bilgi almak istedim kendisinden. Nasıl buldunuz pisti Serdar Bey?
Herkese merhaba. Ee, biz Ergan'a son dört senedir geliyoruz. Erzincan'ı çok seviyoruz. Yani ben bundan e, bu beşinci gelişim pardon. iki bin on altıda geldim ilk defa. Ve e, iki bin on altıda geldim, üç dört kişi geldik ve burayı çok sevdik. Yani e, iki etapta kayak merkezi, yaklaşık en tepeden en aşağı kesintisiz olarak on beş kilometre kayabiliyoruz. Bu Türkiye'de pek olmayan bir şey. Yani e, o yüzden e, Erzincan'ı ekstradan e, çok seviyoruz. E, bunun dışında bu sene bayağı kalabalık geldik. E, herkes bu kadar anlattık. E, yetmiş dört kişi buradayız şu an Snow Rangers olarak. E, bunun dışında başka neler söyleyebilirim? Kesinlikle e, burada kullanılan teknoloji, e, telesiyejler, e, son sistem e, kapalı, modern telesiyejler çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Yani şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Şu an iki bin yirmi bir yılındayız. Uludağ'da e, hala bin dokuz yüz yetmişlerde kullanılan telesiyej teknolojisi e, kullanılıyor. O kadar yavaş çıkıyoruz ki bir çıkış yirmi dakika sürüyor. İnmesi sadece otuz saniye. Ve burada siz çıkıyorsunuz iki etap yukarıya. Yaklaşık yirmi dakika kayış imkanınız var. Bu muazzam bir şey gerçekten. Hani ben Türkiye'de e, yaklaşık yirmi kayak merkezinde kaydım. Ergan benim için her zaman e, ilk üçte yer alıyor.
Evet arkadaşlar, kayak severler, Serdar Bey'in ağzından da duydunuz kendiniz. E, açıkçası ben belki çok yapamıyor olsam da bu sporu, bu spora ilgi duymak isteyenler, merak edenler veya gerçekten tutku sahibi olanlar için Ergan'dayı, Ergan'da, evet oradan keseceğim. <laughs> Ergan'da Serdar Bey'in anlattığı gibi de muhteşem. Ee, Serdar Bey, sizleri nereden takip edebilirler kayak severler? Eğer sosyal medya hesaplarınız varsa buradan paylaşabiliriz.
Ee, bizim Snow Rangers adında bir e, kayak grubumuz var. E, Instagram üzerinden bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine senede e, beş altı defa farklı yerlere gidiyoruz. E, farklı yerler görmeyi, deneyimli, deneyimlemeyi çok seviyoruz. Ama Ergan her zaman her sene geldiğimiz yerler arasında çünkü çok seviyoruz.
Peki Serdar Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum. Gittiğiniz illerde kayak severler sizlere eşlik edebilirler mi?
E, tabii ki. Yani bizim e, amatör, profesyonel e, bir şeyimiz yok. Herkes bize dahil olabilir.
E, tüm kayak severler, e, maksat burada beraber spor yapmak, beraber eğlenmek, beraber güzel zaman geçirmek.
Çok teşekkür ederim Serdar Bey. Kayak severleri buraya bekliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şu anda sizleri bir beyefendiyle tanıştırmak istiyorum. Alkan Turizm'den Mahmut Bey. Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Mahmut Alkan. Ee, bir turizm işletmemiz var. Erzincan'da işletmemiz. Alkan Turizm olarak geçiyor. Ee, gezi turları yapıyoruz, kayak turları yapıyoruz, rafting turları yapıyoruz. Yani çeşitli aktiviteler var. Erzincan'da elimizden geldikçe aktivite yapıyoruz. Çünkü küçük bir şehrimiz var ve bu hafta sonları olur, hafta içleri olur. Genelde aktiviteler yaparak Erzincan'ımızı çeşitli etkinlikler getiriyoruz. Bunlardan birisi de kayak etkinliğimiz. Şu anda da zaten bir kayak grubumuz var. Hafta sonu olmasından dolayı yasaklarımız var. Şu anda malum pandemi dönemindeyiz. Yasaklar olduğu için sadece otel müşterilerimiz var. yetmiş kişilik şehirden gelen misafirlerimiz. Bu şekilde bir turumuz var. Şu anda tur gayet hava güzel, devam ediyoruz.
Evet, şu anda Ergan Dağı'nda kayak merkezindeyiz. Mahmut Bey, biliyoruz ki Erzincan doğa sporlarıyla e, gayet bilinen bir yer. Bilinmeyen e, yönleriyle şu anda da Erzincan'ı tanıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sizin de dediğiniz gibi çalışmalarınız oluyor, turlarınız oluyor. E, güzel etkinlikler gerçekleştiriyorsunuz burada. E, sizi nasıl bulabiliriz?
Bizleri sosyal medyada aktif bir şekilde çalışıyoruz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Merkezde ofisimiz var. Ofisimizde bizleri ziyaret edebilirsiniz. Mesela Instagram adresimizi vereyim sizlere. Alkan Turizm yirmi dört. Instagram, Twitter ve Facebook'ta aktif bir şekilde bizleri takip edebilirsiniz. Turlarımız olduğu takdirde de burada da paylaşımlar yapıyoruz. Bunlara katılabilirsiniz.
Çok güzel. Peki e, toplu olarak organizasyon gerçekleştirmek isteyen arkadaşlara da yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki grup arkadaşlarımız oluyor. Mesela bizim yaptığımız etkinliklerin dışında bir etkinlik yapmak istiyorlar. Onların gruplarına özel programlar çıkartıyoruz ve onların istedikleri gibi program çıkartıyoruz. O şekilde de turlarımız oluyor.
Çok teşekkür ederim Mahmut Bey. Erzincanlılara, doğa severlere, turizm severlere ne söylemek istersiniz son olarak?
Etrafı dağlık, ortası bağlık, canlar diyarı Şirin Erzincan'a sizleri bekliyoruz. Burası çok güzel. Sizleri bekliyoruz. Tekrar gelin.
Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Elimizden geldiğince maskemizi çıkarmamaya çalıştık. Şu anda affınıza sığınarak maskemi çıkardım. Ee, sizlerle birlikte bugün Ergan Dağı'nı gezdik. Bu tabii ki de part bir, part ikisi de gelecek. Çünkü gerçekten e, gezmeye doyamadım ve aynı zamanda deneyimleyemediğim birçok şey de oldu. Burada çok fazla spor alanı var. Part ikisi için lütfen beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.